Evet, Medyum Umut'la olan birlikteliğiniz tüm güzelliğiyle devam ederken bu sefer İkizler Burcu'na geçtik. Şu anda İkizler Burcu erkeğini sizlerle birlikte olacağız. İkizler Burcu sahip olduğu pozitif enerji ve etrafında ışık saçan ve girdikleri ortamda havasını olumlu yönde değiştiren bir etkiye sahiptir. Zekası ve ile karizmatik bir kişilik yapısı ortaya koyan ikizler erkeklerine dair temel fiziksel ve kişilik özellikleri, iş, aşk ve cinsel hayatları gibi birçok ilgi uyandıran başlıkları sizler için derledik ve değerlendirdik, yazdık. İkizler Burcu'nu dinliyorsunuz. Medyum Umut'tasınız. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Yorum yapmayı da unutmayınız. Çünkü yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Pek çok zengin, başarılı ve popüler erkeğin Güneş burcu ya da yükselen burcunun da İkizler burcunu görmek mümkündür. Bu durum insanların ikizler erkeğini daha yakından keşfetmesine yol açıyor. İkizler burcu erkeklerinin bildiğimiz yönleri yanında az bilinen özellikleri de olduğunu öğrenenler onları detaylı bir şekilde tanıyabilirler ve hareketlerini doğru bir şekilde analiz edebilirsiniz. İkizler burcu erkeği temel özellikleri nelerdir? İkizler burcu erkeği hareketli ve değişken bir yapısı ile dikkatleri üzerine çekmeyi başaran, aynı zamanda entelektüel bir erkektir. Kültürel bilgileri ile çevresindeki insanları kısa sürede etkiler. Sonsuz araştırma ve öğrenme istekleri zekalarında bir enerjinin her daim canlı tutar. Çevresindekilerine karşı oldukça duyarlı, yardımsever insanlardır. Genellikle insanlara ve sempatiktirler. Onlarla birlikte ikinci canınız sıkılması pek mümkün değildir. Seyahat etmeyi çok severler. Gezginlerin ve kaşiflerin İkizler Burcu'na çıkması bu sebeple hiç şaşırmayın. İkizler Burcu erkeğinin fiziksel özelliği. İkizler erkeklerinin bir hayli çekici erkeklerdir. Kendine has karizmaları vardır. Düzgün bir fizikleri vardır. Uzun boylu, biçimli bir bedene sahip olan bu erkekler uzun kol bacakları ile de dikkat çekerler. Saçları genelde koyu kumraldır. Gözleri ise koyu kahverengidir. Gözlem yetenekleri güçlü olan ikizler erkekleri keskin gözleri ile uzakları çok daha iyi görürler. O keskin bakışları çoğu zaman beğendikleri kadınları kalbini fethetmekteki en büyük yardımcılarıdır. İkizler Burcu erkeğinin olumlu özellikleri. İkizler Burcu erkeği kibar, zeki, cazibeli, etkileyici ve güzel konuşan bir erkektir. Sorunlarına karşı diğer insanlar gibi düşünerek yerinde pratik cümleler üretir. Pek çok insanlar içinden çıkamadığı sorunlar karşısında o kısa sürede çözümlere ve başarıya ulaştırır.
İkizler Burcu erkeğinin olumsuz özellikleri. İkizler Burcu erkeği çalışmayı seven ve kazandığı parasının kıymetini bilen bir erkektir. Doğru yatırımlar yapmak ve tasarruf onun için çok önemlidir. Başkalarının paralarına ise aynı özeni göstermemeleri ve kolayca harcayabilmeleri ile olumsuz yanlarıdır. Kıvrak zekaları ile çok zaman insanların kafalarını karıştırabilmeleri, değişken ruh halleri, zor anlaşılabilir olmaları ve çabuk sinirlenebilmeleri ise İkizler Burcu erkeğinin negatif özellikleri arasında yer almaktadır. İkizler Burcu erkeğinin aşk hayatı. İkizler Burcu erkeği değişken ve hareketli yapısı ile flört etmeyi sever. Farklı özelliklere sahip enerjik kadınlar genelde ilgilerini çeker ve kısa zamanda aşık olabilirler. Bağlanmak ise onlara göre hem zordur hem de uzun süreli ilişkileri yürütmek için yaşantılarından ödün vermek çoğu zaman istemezler. Çok aşık oldukları zaman uzun süre bir ilişkiye adım atabilir, evlilik düşünebilirler. Sosyal hayatında seven bir partner ile mutlu aşk yaşayabilirler. İkizler Burcu erkeğinin iş hayatı. İkizler Burcu erkeği işini severek yapması gereken erkeklerden bir tanesidir. İşini severek yapan bir İkizler Burcu erkeği çalıştığı alanda yükselerek adından söz etmeyi başarır. Para kazanmayı çok iyi bilir. Para kazanmak amacı olmasa da kontrollü ve lüks yaşam sürmek, dileklerini gerçekleştirmek ve sevdikleri için en iyi koşulları yaşatabilmek için İkizler Burcu erkeğine göre şarttır. Çalışma arkadaşlarına karşı dostça ve yardımseverce davranır. Sinirlendikleri zaman da çok kırıcı olabilirler. İkizler Burcu erkeğinin cinsel hayatı ve cinsellik. İkizler erkeğinin cinsel hayatında mutlu olabilmesi için ten uyumu, cinsel istek yanında zekasının uyarılmasına da ihtiyaç vardır. İkizler erkeği zekaları ile etkileyebilen kadınlar onun aklını çelebilir. Cinsel hayatı konusunda yeniliklere ve yeni şeylerden denemekten hoşlanırlar. İkizler erkeği durağan ve cinsel yaşam beklemez. Fantezileri hep geniştir. İkizler Burcu erkeği nelerden hoşlanır? İkizler Burcu erkeği genellikle enerjik ve akıcı bir hayat tarzına sahiptir. Dostlarına ve arkadaşlarına vakit ayırmaktan ve birbiriyle eğlenceli aktiviteler yapmaktan hoşlanır. Partiler, konserler, sosyal medya platformlarında olmak, insanlara sohbet etmek oldukça keyif alır. Özellikle kafa dengi arkadaşları ile birlikte zaman onlara yetmesi mümkün değildir. Gezmeyi ve sevdikleri yerleri görmek için yurt dışı, yurt içi seyahatler onlara göredir. Macera düşkünü ikizler erkekleri ekstrem sporları ve aktivitelerinden de çok hoşlanır ve çoğu zaman katılırlar.
İkizler Burcu erkeği hoşlandığını nasıl belli eder? İkizler Burcu erkeği karşısındaki kadınlardan hoşlandığını net olarak belli etmez. Dikkatli bayanlar ise ikizler erkeğinin söz ve tavırlarının anlamlar çıkarabilir. İkizler erkeği hoşlanmadığı insanlar ile vakit geçirmekten zorunlu olmadıkça hoşlanmaz. Eğer bir kadından hoşlanıyorsa o kadından birlikte vakit geçirmek ve sohbet etmek ister. Hoşlandığı insana yapacağı teklif ve davetlerde onun için duygularını ele verecektir. İkizler Burcu erkeği kıskanç mıdır? İkizler Burcu erkeği çok kıskanç olmamakla birlikte karşısındaki insanı tutkulu bir şekilde seviyorsa sahiplenici hareketleri olacaktır. Değişken ruh hali nedeniyle bazı zamanlar sevdiği insanları yorarak kırıcı olabilir. Bu davranışları altında kıskançlık hisleri olması da mümkündür. Kimi zaman ciddi, kimi zaman uçara tavırları ile sizi şaşırtacak bir erkekle birlikte olduğunuzu kabul etmek işinizi kolaylaştıracaktır. İkizler Burcu erkeği nasıl affeder ve nasıl barışır? İkizler Burcu erkeği inatçı bir yapıya sahiptir. Çok sinirli olduğu zamanlar üstüne gitmeyerek onu kendi haline bırakmak en doğru hareket olacaktır. Sabırlı bir şekilde beklemedik ve İkizler Burcu erkeğinin siniri yatıştıktan sonra onunla mantıklı bir şekilde konuşmanız mümkün olacaktır. İletişim seven ve değişken yapılı bir burç olduğu için kin tutmaz. Kin tutması sizi affetmesini kolaylaştırır. Hem başarabilecek gibi öncelikle özür dilemeniz konusunda inatçı tavırlarda davranabilir. İkizler erkeği nasıl geri döner? İkizler Burcu erkeği kolay bağlanabilen bir erkek olmadığı için ayrılık sonrası başka aşklara kısa zamanda yelken açabilir. Eğer gerçekten ayrıldığı insanı seviyorsa ve kendisi için dönmek istiyorsa geri döner. Sadece partnerinin istediği için değil, kendi istediği için doğrultusunda hareket edeceği için öncelikle onun duygu ve düşüncelerine hitap etmeli. Olumsuz düşüncelerden sıyrılmasını sağlamalıdır. İkizler Burcu erkeği nasıl giyinir? İkizler Burcu erkeği yerine ve bulunduğu ortama göre giyinmeyi seven, tercih eden bir erkektir. Giyim tercihi ister klasik ister spor olsun, onun için hiçbir önemi yoktur. Önemli olan kaliteli ve temiz giyinmektir. Orijinal giyim ve ürünlerini giymekten hoşlanır. Orijinal spor ayakkabılar, güneş gözlükleri, renkli tişörtler rahatlarına düşkün oldukları için blue jean ve şort onların rahatlığının bavullarında olmazsa olmazlardandır. Çoğu zaman spor giyinmekten hoşlanırlar.
İkizler Burcu erkeğini nasıl ikna edilir? İkizler Burcu erkeğini ikna edebilmek, karşınızdaki erkeğin zekasını mutlaka dikkate almanız ve onunla ilgili çekecek ve temelli olan bilgiler karşısına çıkmanız gerekir. Boş laflarla ilgisini çekmez. İnatçı kişiliği göz önünde bulundurarak asla dediği hususlar üzerine fazla gitmeyin. Olayların onun görmediği farklı yanlarını ortaya çıkarmanız onu memnun ederek ikna etmenizi sağlayabilir. Gerçekçi bir erkek olduğu için olayları bu şekilde analiz edebilen bir yapısı vardır. İkizler Burcu erkeği nasıl sever? İkizler Burcu erkeği uçarıdır. Daldan dala konmayı sever. Bu yüzden flörtçü ve şıpsevdi olarak nitelendiren erkekler arasındadır. Birine bağlanması ve duygularından emin olması zaman alacaktır. O kişiyle birlikte vakit geçirmekten o kişiyi tam anlamıyla sevmesi zordur. Sevdiği zaman ise sevdiği kişiye değer verir. Onun güzel ve eğlenceli zamanlar geçirmesi için elinden geleni yapar. Cömert davranarak, pahalı hediyeler alarak sevdiği insanı şımartmayı sever. Sevgisini davranışları kadar sözleriyle de karşısındaki insana ifade etmeye bayılır. İkizler erkeği nasıl aşık olur? Aşk olduğu zaman dünyayı unutacak kadar sırılsıklam aşık olabilecek bir erkektir. Gerçekten aşık olduğunda tutkulu bir aşıktır. Aşık olduğu zaman sevdiği insana sürpriz yapmaktan kendini alamaz. Aşkını doyasıya ve hem zekasını hem duygularına hitap edecek şekilde özgürce yaşamak ister. Duygularına kilit vurmaktansa asla hoşlanmaz. Anlayışlı ve aşık olsa da kendisi anlaşılmaz ve özgün bir aşık olacaktır. İkizler Burcu erkeği nasıl kadınlardan hoşlanır? İkizler Burcu erkeği kendisi gibi zeki hareketleri karşısında kadınlara aşık olur. Gizemli kadınlar onun çekici gelse de hiç konuşmayan soğuk kadınlar ile ilişki yürütmez. Çünkü kısa zamanda ilişkilerine sıkılarak bitirmeyi yönelir. Heyecan verici ve yeniliklere açık bir sevgili onun ruhuna daha çok hitap eder. Neşeli ve cesur kadınlar İkizler Burcu erkeğinin daha çok ilgisini çekmeyi başaracaktır. İkizler Burcu erkeğin nasıl hediyelerden hoşlanır? Tüm burçların içinde hediye alması en kolay olan erkek İkizler Burcu erkeğidir. Yeniliğe ve teknolojiye bayılan bu erkekler bu tür kategorilerden alacağı hediyeler hoşlarına gidecektir. Kaliteyi sevmekle birlikte sevdiklerinden de çok pahalı hediyeler beklemezler. Küçük ve onları neşelendirecek hediyeler arasında ile mutlu sağlayacaktır. Kitaplarda ikizler erkeğine alınacak hediyeler arasında gözde çarpar en büyük hediyelerden bir tanesidir. Okumaya ve kişisel gelişime çok meraklıdır.
İkizler Burcu erkeği nasıl affeder? İkizler Burcu erkeği asla affetmeyeceği ve sizden soğumayacağı bir hata karşısında karşınızdaki insana gerçekten değer veriyorsa onu affedecektir. Ama bunun için karşısındaki kişinin hatasının farkına varması, özür dilemesi gibi bu hatayı telafi etmek için bir şeyler yapmasını bekler. Kendisi harekete geçmeyecektir. Haklı olduğu konularda çok inatçıdır. İkizler Burcu erkeği nasıl pişman olur? İkizler Burcu erkeği karşısındaki insanı dinler ve onu anlamaya çalışır. Kendi düşüncelerine ağır bassa da hata yaptığı kanaatine varırsa içinde pişmanlık hissedecektir. Bu pişmanlığı telafi etmek için ise eline yapacaktır. Bununla birlikte pişmanlık hissetmesi kolay olan erkek değildir. Genelde yaptıklarının doğru olduğunu savunanlardan onların tezlerini çürütmeniz çok zor olacaktır. İkizler erkeği nasıl mutlu olur? İkizler erkeğini mutlu etmek çok zordur. Sevdikleri ile birlikte güzel vakitler, güzel zamanlar geçirmek, hayatı paylaşmak onları her zaman mutlu eder. Hoşlarına giden oyunlar oynamak, spor aktiviteleri yapmak, bulunmak, sosyal etkinliklere katılmak ve başarılı olmak İkizler Burcu erkeğinin mutlu eden durumlardır. Yani yeni şeyleri keşfetmek ve denemekle onları mutlu edecektir. İkizler Burcu erkeği nasıl aşk ile elde edilir? İkizler Burcu erkeğinin dikkatini çekmek için ilgisini çekecek alanlarda uğraşıyor olmanızda fayda var. Bunlar bulunduğu sosyal ortamda bulunmakta olan sohbet etmek, zekanız ile ilgili karşı tarafın bilgisini ve aklını çekmek olacaktır. İkizler Burcu erkeği nasıl bir sevgilidir? Harika, unutulmaz zamanları bir ikizler erkeğiyle geçirebilirsiniz. İkizler Burcu erkeği sevgili olarak heyecan dolu bir erkektir. Sevdiğini eğlendirmek ve mutlu etmek ister. Bunun için fedakarlıktan maddi ve manevi olarak asla kaçınmaz. Tutkulu bir sevgili olarak size özgün ve özel ilişki yaşatacağından emin olabilirsiniz.
İkizler Burcu erkeği nasıl bir baba olur? İkizler erkeği dünyanın en tatlı babalarından bir tanesidir. Çocukların hem babası hem de iyi bir dostu olacaktır. Onlarla etkili ve güzel bir iletişim kurar. Aynı zamanda birlikte oyunlar oynayarak keyifli vakitler geçirir. Çocukları büyüdüğü zaman da bu durum değişmez. Onlara arkadaşça davranmaya devam eder. Çok otoriter bir baba olmamakla birlikte kendisine saygı duyulmasını ve sözünün dinlenmesini de ister. İkizler erkeği hangi rengi sever? İkizler erkeği burcu mavi, mavinin tonları gri, siyah ve sarı renklerden çoğunlukla sevmekte ve yaşamında bu renklere gerek giysilerinde gerekse dekorasyon seçimlerinde ve eşyalarında yer vermektedir. İkizler Burcu erkeği hangi tür yemeği sever? İkizler Burcu erkeği farklı tatlarda hayır demez ve denemek ister. Hamur işini severek tüketir. İkizler erkeği zeytinyağlı yemekleri yemeyi de tercih eder. Meyve ve sebze tüketilmesi sağlığı için önerilmektedir. Erik, portakal, üzüm, kiviz, kereviz, yeşil maydanoz, fasulye ve havuç gibi aralarında tavsiyeler bulunmaktadır. Dinlediniz. İkizler Burcu'nu yorumladık sizler için. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı, beğenmeyi ve gerekirse yorum yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü yapacağınız yorumlar bizim için çok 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 önemlidir. Hepinize kucak dolusu sevgi ve saygılarımı sunuyorum.